Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün Türkiye'nin en değerli şeflerinden Zeki Kara şefimi mutfağımda ağırlayacağım. Daha doğrusu aslında Zeki Kara şefim beni mutfağında ağırlayacak gibi oldu.
Teşekkür ederim. <laughs> Estağfurullah.
Çünkü seni çalıştıracağım şefim bugün.
Tabii çok mutlu olacağım. Çok da teşekkür ederim beni davet ettiğin için, böyle güzel bir birliktelikte olmaktan son derece mutluyum.
Ben de aynı şekilde. İnan bütün duygular hep karşılıklı.
Teşekkürler ederim.
Özellikle birbirlerimizi tabii ki özlüyoruz ve mutfakta da böyle iki şef olmak bana ayrıcalık sunuyor. İnanılmaz derecede mutlu oluyorum gerçekten senin gibi değerli şefleri ağırladığım zaman.
Teşekkür ederim.
Şimdi sevgili şefim, bizim mutfağımızda şöyle bir güzel bir kuralımız var aslında. Sana 5 tane soru soruyorum, 5 tane de tüyo istiyorum.
Tabii lütfen.
Ama bunu sorarken bir de aynı zamanda da güzel lezzetli ellerinden de bir yemek yemek istiyorum tabii ki.
Tamam, bu hoş sohbete başlayabiliriz o zaman sen istersen.
Evet. Bugün bize ne yapacaksın şefim?
Bugün ne yapalım diye düşündük, konuştuk.
Düşündük.
Bu zor dönemde malumunuz evlerimizde de birçok kez bir şeyler yapıyoruz, yemekler yapıyoruz.
Hı hı.
Biz pratik bir tarifi birlikte burada yapalım.
Evet.
Aynı zamanda da yöresel olsun.
Hı hı.
Anadolu topraklarındaki mahsullerden olsun ve memleketim Kastamonu olduğu için Kastamonu ürünleri daha fazla olsun diye böyle hoş bir jest yapalım dedik.
Hı hı. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir memleketim var bu arada.
Evet, hepimizin memleketi.
Bu güzel ülkemizin aslında bütün şehirleri güzel ama Kastamonu dediğin zaman bana mesela o incecik pastırma gelir aklıma.
Evet, çok güzeldir. Evet. Evet.
Kastamonu dediğin zaman çekme helvası gelir aklıma. Ve Kastamonu dediğin zaman her şeyin önemlisi bizim Türk halkında hep vardır ya, sıcaklık gelir.
Misafirperverlik, evet.
Misafirperverlik gelir. İnanılmaz derecede de severim bu arada, Kastamonu'ya da selam olsun diyelim birlikte.
Herkese selam.
Evet. Peki şefim, bu şıklığını neye borçlusun? Böyle ne kadar şıksın, bir ayrıcalıklısın, bir şıksın. Normalde biz hep beyaz ceketler giyeriz. En fazla siyah olur bu ceketlerimiz ama sen her zaman gibi çok ayrıcalıklısın.
Ya malum ki biz mutfaklarda yetişip büyüyüp çalıştığımız için mutfakta hep temiz olmayı, gerek kişisel bakımla, gerekse üniformalarla, gerekse kullandığımız ekipmanlarla hep temiz olmayı öğrendik ve hep de öyle uyguladık.
Evet.
Çünkü insan sağlığına etki edebilecek konuları da bildiğimiz için çok dikkat ediyoruz.
Kesinlikle. Evet, bugün bu güzel lezzeti yapalım mı? Hadi başlayalım mı?
Hadi başlayalım. İstersen önce ben malzemeleri sayayım.
Lütfen.
Bu yapacağımız bir humus.
Hı hı.
Hepimizin bildiği bir humus. Her öğün yiyebileceğimiz sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği bir sandviçin içerisinde veya bir kahvaltıda sos olarak.
Hı hı.
Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler nohut
Evet.
ve kara nohut. Tabii nohutla kara nohut arasındaki tek fark kara nohutun renginin siyah olması ve proteinin biraz daha fazla olması.
Siyah. Evet. Hı hı.
Kastamonu sarımsağı,
Evet.
Nohut da Kastamonu'nun ve pastırma ile biz lezzetlendireceğiz. Kastamonu pastırması çok da lezzetlidir.
Evet.
Ve yine aynı şekilde bunları sen özel getirdin. Teşekkür ederim. Kastamonu tahini.
Evet.
Ve tabii ki de evimizin, soframızın yağı
Vazgeçilmezimiz Orkide, natürel, sızma zeytinyağı.
Orkide zeytin. Evet.
Süper.
Bu pratik tarifi bu her zaman elimizin altında olan malzemelerle yapacağız. Biz haşlamış olduğumuz nohutu son derece pratik bir şekilde evimizdeki herhangi bir mutfak robotuyla hazırlayacağız.
Tamam.
Hemen hızlıca ben
Evet, onu güzel böyle blenderdan geçireceksin, değil mi şefim?
blenderımıza döküyoruz.
Tamam.
Şöyle dökelim.
Harika. Nasıl da severim bu arada nohutu.
Evet, nohutun
Yani değil mi? Türk mutfağının en özel lezzetlerindendir böyle güzel bir nohut yemeği, güzel bir kuru fasulye, bunlar mercimek yemeği falan ne kadar değerlidir aslında.
ve bizim Anadolu toprakları, özellikle İç Anadolu bölgesi nohut için son derece senede bir kez mahsul çıkar.
Evet. Evet.
Fakat her şartta yetişebilir ve kendini korur.
Hı hı.
Ve nohut bir sonraki tohumunu gidip nohuttan alır.
Nohuttan olur.
Mayalanır, evet.
Tabii.
İçine tahin koyuyoruz. Tahin biliyorsunuz susamın püre hali.
Evet. Benim en sevdiğim şey mutfağıma gelen dostlarıma böyle ufak tüyolar alıyorum.
Evet.
Belki ileride ben de kullanırım diye sizin tüyolarınızı.
Hay hay.
Şimdi ben tabii şefim seni çok iyi tanıyorum ve gerçekten çok seviyorum. Her daim ailemizin böyle beyefendi, ekranlarda da her zaman gerek mesleki hayatında da ben de aynı mesleki hayat içerisinde olduğum için senin ne kadar beyefendi bir yapın olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aslında evlere de girerken insanlara onu gerçekten sen de o ışığı verebiliyorsun kameralar önünde. Fakat merak ettiğim bir şey var. Birinci soru.
Lütfen.
İtinayla hazırlanmış yemekler, itinayla kurulan sofralar, itinayla kurulan cümleler, itinayla yaşanan bir hayat. Nasıl bu denli itinalı olabiliyorsun şefim? Bana da bir tüyo verir misin?
5. 5 tane soruya bir cevap.
Evet. Evet, bir cevap. Hadi bakalım.
Şimdi itina önemsemekten geçer.
Hı hı.
Biz yemekle entegre edersek bunu, yaşadığımız hayatta yemekle.
Hı hı.
Şimdi görsellik çok önemli.
Hı hı.
Nasıl örnek vereyim? Biz sobaya attığımız odunun bile düz olanı seçeriz. Şimdi sobaya atacaksınız yanacak ama düz olanı seçeriz.
Evet.
O yüzden seçeceğimiz malzemeyi iyi bilmek, iyi seçmek gerekiyor.
Hı hı.
İtina bir kere buradan başlar.
Hı hı.
Yaptığımız işi çok önemsemek gerekiyor. Bu bir ekmeğin üzerine bir yağ sürmek bile olsa onu itinalı bir şekilde. Hakikaten çok büyük zaman farkı yok. Fakat insanı mutlu eder. Bir kere bu bizi, hepimizi mutlu eder. İtinalı davranmak, itinalı yaklaşmak bu her canlıyı mutlu eder.
Hı hı.
İtinanın en büyük açılımı bu. Benim açımdan. Bu benim fikrim tabii ki de.
Evet.
İtinalı yemek de yine aynı şekilde. İtina göstermek gerekiyor. Malzememizi seçerken, onu işlerken, onun bizden sonra kaç kişiye servis edileceğini bildiğimiz için çok itinalı şekilde İşlemek, pişirmek, servis etmek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle katılıyorum sana. Hatta ikinci sorum da aynen böyle bir soruydu. Kıymet bilmek aslında biraz daha, değil mi?
Çok önemli tabii ki de.
Yani o kıymetini de bilmek lazım aslında o meyvelerin, sebzelerin.
Tabii mutlaka.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Toprağa şükretmek lazım, teşekkür etmek lazım.
Mutlaka.
Bizi özellikle bu güzel ülkemizde, Türkiye'mizde öyle güzel mahsuller veriyor ki toprak bize. Bugün işte mesela ayçiçek yağımız bile, şöyle zeytinyağımız bile orkideden onu alırken bile diyoruz ki bizim mahsulümüz bunu veriyor. Ve her gün şükrediyoruz.
Evet.
İyi ki bunları görebiliyoruz. İyi ki bunları yaşayabiliyoruz. Kıymetini bilmek çok önemli değil mi aslında bu lezzetlerin?
Mutlaka kıymetini bilmek önemli ve bunu sürdürülebilir hale getirmek için onu sevmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Toprak da aynı şekilde. Onu sevmezsek, onunla ilgilenmezsek o bize düzgün mahsul vermez. Hatta birkaç sene sonra mahsulü keser.
Çok haklısın.
O yüzden çiftçimize burada çok iş düşüyor. Hepsi birer toprak annesi.
Evet.
Öyle bir laf vardı ya, topraktan geldik.
Toprak anası.
Toprak ne kadar değerli bir mahsul çıkardığını ancak bunu çiftçi bilir.
Evet.
Onu zamanında severse, sularsa, onunla vakit geçirirse o da bir o kadar kaliteli, lezzetli mahsul çıkarır.
Çok. Ben böyle gittiğim bir programda hatta şefim şöyle bir şeyle karşılaşmıştım. Bir ablamız yağmur yağmamış ve mahsul vermemiş ürünlere.
Evet, zaman zaman oluyor.
Evet ve oturup dua ediyordu. Yani Allah'ım bana nasip et de bu mahsullerim olsun diye. Çünkü birçok insan ondan ekmek yiyor aslına bakarsan ve her şeyden önemlisi bizlere o ürünü yetiştirmeye çalışıyor.
Mutlaka öyle tabii.
Ne kadar doğal, ne kadar güzel ürünler aslında sunabilirsek o kadar da güzel oluyor. Peki sen bu arada yapmaya devam et istersen şefim.
Tamam. Ben biraz limon suyu koyacağım.
Evet, koy. Sonra ben üçüncü sana tüyomu almak üzere sorumu soruyor olacağım.
Tamam. Bir diş de sarımsak koyuyorum. Böyle arada malzemeleri söylüyorum ama.
Söyle şefim, hiç sorun değil. İstediğini söyleyebilirsin. Ne güzel. Bak yemeğimizi yapıyorsun.
Evet.
Ellerine sağlık şimdiden. Daha yemeden bile böyle merak ediyorum. Zeki Kara şefimin elinden.
Zeytinyağımızın parlaklığı çok önemli. Ne kadar parlak görüyorsun.
Evet, Orkide Natürel Sızma zeytinyağımız.
Çok severiz. Normalde ben bunu sabahları böyle bir kaşık içerim. Ona tavsiye ederim.
Ben de çok severim ve çok sağlıklıdır.
Kesinlikle.
Bu arada ben sadece inan buna sabahları değil, benim rahmetli babamın böyle bir özelliği vardı. Her acıktığında zeytinyağına böyle karabiberi tuzu da koyardı, tuz da koyar.
Evet.
Böyle değirmen tuz özellikle ekmek banardı. Ben de babama hep çocukken Allah'ım niye bunu yiyor falan derdim. Şimdi inan buna şefim, aynı şeyi ben yapıyorum.
Ve doktor tavsiyesi.
Evet, her acıktığımda ne zaman böyle canım istese hemen oradan alıyorum orkidenin natürel sızma zeytinyağını.
Harika.
Hemen şöyle bir karabiber tuz yapıyorum. Bir de ekmeğimi de bir güzel banıyorum ki yeme de yanında yat gerçekten.
Pek de lezzetli olur. Hazmı da rahatlatır.
Aynen. Hem vücudunu rahatlatıyor hem de gerçekten bir ilaç aslında.
Kesinlikle.
Yani bu da tabii bizim için çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli.
Evet, buzumuz.
Burada bizim nohutumuzun yapım aşamasında bazı püf noktaları vardır.
Evet,
Böyle. Şefler onları pek söylemek istemez.
söylemez.
Önemsiz olduğunu düşündüğü için, yoksa sakladığı için değil. Mutlaka buz atalım.
Neden buz atıyoruz?
Evet.
Çünkü burada dönen bir cihazın içerisinde ısıya maruz kalacağı için rengi biraz daha kararabilir.
Hı hı. Maruz kalıyor.
Buz atarsak hem daha krem hale gelir hem rengi daha istediğimiz gibi nohut nohut olur.
Evet. Evet.
O yüzden buzu atıyoruz içerisine. Şimdi bu yapmış olduğumuz karışımı mutfak robotuna çekeceğiz.
Hı hı. Hadi bakalım çekelim şimdi. Çekelim, merakla bekliyorum gerçekten.
Kapatıyorum. Evet.
Yani çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Evet. Nohut, limon suyu, zeytinyağı ve tahini robotta çektik.
Hı hı.
İçerisine buz koyduk. Şimdi ilk başta koymadığımız tuz, biberimizi ekliyoruz.
Geldik sıra baharatına. Hı hı.
Şuradan o senin en sevdiğin karabiberden de biraz koyayım.
Memnuniyetle şöyle bir hemen o
Evet, harikasın. Evet, mis gibi koktu. Şuraya koydum.
evet. İstersen biraz.
Ondan da lütfen.
Süper.
Evet, tuzumuzu, biberimizi ilave ettik. Son bir kez.
Tamam. Ellerine sağlık.
Humusumuz hazır.
Buyur.
Bir bu kadar pratik.
Aynen.
Şimdi bunun servisini de birlikte yapacağız.
Güzel servisini yapacağız.
Tamam.
Hadi şimdi servisini yapalım beraber aynı zamanda.
Hadi yapalım.
Ama ben sana bu arada sorularımı sormaya devam edeyim, olur mu?
Tamam, lütfen.
Peki, üçüncü sorum şu. Kuşaklar değiştikçe damak tadı da değişir mi sence şefim?
Tabii ki de birçok şeyin değiştiğini bildiğimiz gibi yiyecek, içecek kültürü de, alışkanlıkları da değişmekte.
Hı hı.
Daha fazla dışarıda yemek yiyen, daha hızlı yemek yiyen ve daha farklı tatları isteyen yeni bir nesil var.
Hı. Evet.
Geleneklerle yenilikler birlikte hareket ediyor. O yüzden farkındaysan biz daha fazla Anadolu topraklarındaki ürünlere dönmeye başladık.
Evet.
Onların daha özlerini araştırmaya başladık. Bir o kadar da moleküler ve benzeri mutfaklarda hayatına devam ediyor.
Mutfak. Peki her değişim sence gelişim midir aslında? Yani değil mi? Aslında her değişimde bir gelişim gibi.
Ve gelişim ihtiyaçtan doğar.
Hmm.
Eskiden olduğu kadar olmazsa, eskisi kadar lezzetli olmazsa ve eskiden hiç olmayan bir şey olursa, dolayısıyla yeni bir şey de ülkemize girerse veya insanlar yeni bir gıdayla tanışırsa ki son dönemde birçok gıdayı biliyorsun, eskiden dediğimiz son 10 yıldır avokadoyu biz çok, çok fazla yemezdik.
Hı hı. Tabii.
Şimdi avokado pazarlarda, semt pazarlarında var.
Tabii. Her yerde var.
Hani geçen gün konuştuk, hatırlarsın.
Hı hı.
Biz eskiden Siyez'in S'sini bilmezdik. Siyez bulguru şimdi birdenbire hayatımıza girdi.
Bilmezdik. Tabii. Tabii.
Hatta siyezle ekmekler, kekler, pilavlar yapıyoruz ama Ne yazıyordu siyezin üzerinde?
Evet. Hayat buldu Kastamonu.
Bilinen 10.000 yıllık geçmişi diye yazıyor.
Doğru.
Fakat biz son 5 senedir kullanıyoruz.
Aynen öyle. Ve ben ilk kiviyi gördüğüm zaman babam yurt dışından getirmişti ilk kiviyi.
Bunlar zamanla evet.
Ben çocuktum o zaman. O kadar değişik gelmişti ki al üstü tüylü tüylü. Bak bak elle demişti mesela. Şimdi artık kivi her yerde var.
Evet, evet.
Muz dediğin zaman yerli muz, ithal muz derlerdi. İşte o muzu gidip bakardık. Böyle nasıl, ne demek ithal muz, ithal muz. Ama aynen dediğin gibi avokado aynı şekilde. Artık gerçekten her şey bir değişim, gelişim de göstermeye başladı.
Evet. Evet.
Sen bu arada servisini yap şefim.
Şimdi kıvamı daha kremsi yapmak istedik biz.
Nasıl bir servis yapacağım? Evet.
Krema şeklinde. Bunu böyle çok
Ne kadar güzel duruyor bu arada.
dağıtmadan bu kıvamını çok ve rengini çok önemsiyoruz.
Hı hı. Zaten ekranlarımızda tarifimiz gözüküyor olacak.
Evet.
İzleyicilerimiz de oradan da aynı zamanda tarifini alabiliyor olacaklar. Böylece Zeki Kara şefimizin değerli böyle tarifini de aynı zamanda uygulayabiliyor olacağız.
Hatta şurada senin az önce söylemiş olduğun gibi sabah kahvaltısında da küçük bir,
Evet. Böyle değil mi? Atıştırmalık gibi hem humus hemen
evet, yanına o senin çok güzel yufkalarını görmüştüm. Ondan koyarız yanına.
tamam. O yufkalarımız
Evet. Şimdi
güzel.
ana malzememiz bu.
Tamam. Çok güzel.
Hepimizin sevdiği, istediği, artık bu da bir ihtiyaç. Görsel güzellik bir ihtiyaçtır. Bir lüks değildir.
Kesinlikle.
Biz elimizdeki malzemelerle bunları ufak tefek şık dokunuşlarla süsleyelim istedik.
Hadi süsleyelim.
Süsleyelim hemen. Ne var elimizde?
Süsleyelim şöyle güzel. Zaten senin için en önemli şey itina. Yani bakar mısınız ne kadar güzel böyle itinayla onları süslüyor. Hiç acele etmeden yavaş yavaş böyle.
Evet.
Çünkü işte bu çok değerli. Misafirlerine ya da seni takip eden kişilere verdiğin bu önemi gösteriyor aslında. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Ama son bir sorum daha olacaktır sana.
Teşekkür ederim. Ben lütfen dinliyorum seni.
30 yıldır yeme içme dünyasındasın ve sürekli mutfaklarda artık birçok yöneticilik yaptın, uzmanlık yaptın.
Evet. Evet.
Peki hala merak ettiğin şeyler, bilmeye çalıştığın şeyler var mı şefim?
Her yeni bir şey öğrendiğimde aslında hiçbir şey bilmediğimi düşünerek, her gün yeni bir şey öğrenmeye devam ederek araştırıyorum, dinliyorum, okuyorum. Çok sevgili, saygıdeğer hocalarımı dinliyorum. Siz ve sizin gibi üstadlarımla vakit geçiriyorum. Ve mümkün olduğunca gezerek, o toprağa giderek araştırmak, onu keşfetmek benim hobilerimin arasında. Bunu sen de biliyorsun. Sen de birçok kere gittik zaten.
Ne güzel. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Ne kadar güzel bir görsel oldu. Çok iyi yemek yapabilirsiniz, çok lezzetli yapabilirsiniz ama bazen ailelerinize kurduğunuz sofralarda ne kadar ufak itinalı ayrıntılar saklı olduğunu inanın buna yaptığınız yemeklerin lezzetini de arttırıyor aslında. İşte böylece Zeki Şefim sayesinde de bunu da böyle güzel görmüş olduk. Evet, Orkide Natürel Sızma Zeytinyağımızdan da şimdi koyduk. Böyle güzel.
Şimdi Pastırma da kullanalım. Buna pastırmayı isterseniz soğuk koyabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Şefim hala devam ediyor süslemeye. İşte böyle bir itinalı bir şef. Ellerine sağlık şefim.
Afiyet olsun. Son derece pratik. Aslında zamana vurduğumuz zaman 10 dakika sürebilecek bir lezzet.
Evet.
Bunu paylaşmak istedim arkadaşlarımla.
Çok teşekkür ederim.
Şimdiden elinize sağlık diyeyim.
Asıl sizin elinize sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki bizimle birlikte Orkide Lezzet Mutfağımıza daha da lezzet kattınız. Sonsuz teşekkür ediyorum size ve seninle birlikte bir hoşça kalın demek istiyorum.
Ben de çok mutlu oldum. Ben teşekkür ederim. Peki.
Bir şey söylemek ister misin izleyicilerimize?
Hoşça kalın, lezzetle kalın. Lütfen günümüzün mesajı olan maske, mesafe ve temasa dikkat ederek hayatımıza devam edelim.
Temizliğe.
Çok teşekkür ederim. Lezzetli iyi günler dilerim.
Süper. O zaman ben de diyorum ki sonsuz teşekkür ediyorum Zeki Şefime ve sizlere, bizleri izlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Mutfağınızdan bereketiniz, evinizden afiyetler hiç eksik olmasın. Hoşça kalın, esen kalın.